Yeni bir iş mi arıyorsunuz veya kendi mesleğinizden sıkıldınız mı? O zaman sizlere geleceğin ve Türkiye'nin en geçerli mesleğinden bahsedelim. Silahsız Özel Güvenlik Kursu. Silahsız özel güvenlik görevlisi olabilmeniz için bazı şartlara uygun olmanız gerekmektedir. Bu şartlar, en az ortaokul mezunu olmak ve on sekiz yaşına girmiş olmaktır. Eğer bu şartlar tutuyorsa siz de silahsız özel güvenlik görevlisi olabilirsiniz. Sizlere daha kaliteli ve iyi hizmet verebilmek amacıyla özel güvenlik okullarımıza ve kayıt bürolarımıza bekliyoruz. Bağcılar ve Esenyurt ilçelerinde bulunan özel güvenlik okullarımız ile Şirinevler, Avcılar, Gazi Osman Paşa ve yine Bağcılar'daki kayıt ofislerimize sizleri bekliyoruz.